Hepinize hayırlı, bereketli, güzel bir gün diliyorum. Gönül Abla kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir ana yemek ve bir patates püresi yapacağız. Ee, İslim kebabı yapacağız bugün. Çok güzel bir lezzeti var ve yanında görüyorsunuz kaşarı uzadıkça uzayan harika bir lezzet, patates püresi. Çok yakışıyor bu iki yemek birbirine. Hepinize tavsiye ediyorum mutfaklarınızda. Umarım size yardımcı olabiliyorumdur. Bakar mısınız yağının akışına, güzelliğine? Şimdi köftesini de göstereceğim size. Bakın gayet güzel pişti, kızardı. Harika bir görseli, aynı zamanda gerçekten harika bir lezzeti var. Zaten yemek kendi konuşuyor. Dilerseniz yapım aşamalarıyla başlayalım. altı yedi adet patlıcanım var. Ben patlıcanı soymayı sevmem. Hiçbir zaman da soymuyorum. Ee, uzunlamasına şeritler halinde böyle yedi sekiz milim kalınlığında, nasıl arzu ederseniz aslında o kalınlıkta, etli etli sevenler daha da kalın doğrayabilirler. Ben e, böyle yapıyorum bu islim kebabını. Uzunlamasına şeritler halinde kesiyorum patlıcanlarımı. Çok da kolay oluyor. Hani patlıcan kebabındaki gibi sürekli e, bol yağın içerisine atıp beklemiyorsunuz uzun uzun. Çok güzel rahatlıkla kızartıp sarabiliyoruz. Rahat, yani kolay bir yemek. Patlıcanlarımı zaten yıkamıştım ben e, kesmeden önce. Şimdi tuzlu suya batırdım. Biraz beklettim, bir yarım saat kırk beş dakika kadar ki acılığı varsa çıksın diye. Ve sonra tekrardan yıkayıp süzdüm patlıcanlarımı. Bakın görüyorsunuz kalınlığını. Hemen tavama yağ döküp kızdırdıktan sonra patlıcanlarımı seriyorum. Arkalı önlü kızartıyorum patlıcanlarımı ama bu kızarma şekli, yani rengi yeterli arkadaşlar. Çünkü fırına girecek olan bir yemek olduğu için daha fazla kızaracaktır. Ama tabii biz biraz yanık yanık seviyoruz. Hani yanık yanık sevenler varsa biraz daha fazla kızartabilirler. Patlıcanlarımızı sırasıyla birlikte hemen kızartıp e, havlu kağıt serili bir tabağımızın üzerine aldık, bıraktık soğumaya. E, yarım kilo kadar kıymam var benim. Üzerine e, böyle iki dilim ekmeği rondodan çektim ve koydum. Bir soğan ve iki diş sarımsak var. Robottan güzelce çektim, içine attım. Soğanın lezzet vermesini ama dişe gelmesini istemiyoruz hiçbir zaman köftelerde. E, karabiber, pul biber, tuz, kırmızı toz biber yemeklerimizin olmazsa olmaz lezzet vereni.
Ve şöyle parmağımızın ucuyla birlikte bir çimdik kekik. Ben keki tavuğa da ete de yakıştırıyorum ama et de yoğun olmasını sevmiyorum. Böyle bir çimdik kendi varla yok arası göstermesi bize yetiyor. O da ayrı bir lezzet katıyor. Hani ne olur onun azlığından o kadarcık kekikten demeyin. Gerçekten lezzetini veriyor. İyice yoğuruyoruz arkadaşlar köftelerimizi, köfte harcımızı. Güzelce yoğuruyoruz. Birbirine yediriyoruz. Zaten e, soğanımız da robottan çekildiği için bizi yormuyor yoğururken. Kıymayı çok ayrıştırıyor bütün bütün olunca. Bakın böyle tombik tombik yuvarlak köfteler yapıyoruz arkadaşlar. Ve tavamıza alıp köftelerimizi alt üst kızartıyoruz. Çünkü köftemiz biraz kalın olduğu için, e, patlıcanlarımız da pişmiş olduğu için ikisinin pişme süresini ayarlamamız gerekiyor. Tombik tombik köftelerimizin alt üst kızartıyoruz ki içi de hafif kızarsın ki fırında pişme oranı bir olsun diye. Köftelerimizi kızartıyoruz ve bir tabağa alıyoruz köftelerimizi de. Çok güzel bir lezzet, kolay da bir lezzet. Hatta akşamdan bile patlıcanlarınızı kızartıp köftelerinizi hazırlayıp buzdolabına koyabilirsiniz. Bir streç filmle sarıp yarınki iftar yemeğinize yetişir. Bugün bile yetişir. Köftelerimizi de görüyorsunuz. Bir tabak aldım. Bir patlıcan artı şeklinde patlıcanları üst üste serdim. Köftemi koydum. Sağlı sollu patlıcanlarımı üzerine kapattım. Bir kürdan yardımıyla tutturuyorum. Altını da çevirebiliriz. Kürdan koymaya da gerek yok ama üzerine domatesini, biberini koyacak olduğumuz için tutması güzel oluyor ve şık duruyor arkadaşlar. O yüzden ben kürdan kullanıyorum. Buna bazı yerlerde kürdan kebabı da derler. Bakın görüyorsunuz. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Patlıcan kebabının böyle top top hali diyelim buna. Lezzeti aynı, kıvamı aynı. Ama çok tatlı, çok böyle porsiyonluk bir yemek oluyor. Güzel oluyor. Hemen görüyorsunuz üzerine domates dilimledim. Domateslerimi hepsinin üzerine birer parça gelecek şekilde yerleştiriyorum. Aynı şekilde biberim de var. Biraz acı biber, biraz charleston kullandım ben. Biz acıyı fazla seven bir aileyiz. O yüzden evimizde biberimiz de acıdır. Aldığımız hani yeşil biberlerimiz de öyle. Seviyoruz, sağlıklıdır da. Ama tabii yiyen var, yiyemeyen var. Yiyemeyenler charleston biber kullanabilirler. Ben hem charleston biber koydum hem normal acı biber koydum. Yoğunluk acı biber tabii ki. Çok kolay.
Ama gösterişli, kendini gösteren bir ana yemek İslim kebabı. Çok severek yaparım, çok da severim. Sizlerin de mutfağına girmesini, hani yapmayanlar varsa ki bunu herkes bilir muhakkak ama denemeyenler varsa gerçekten denemenizi tavsiye ederim. Hemen bir tenceremin içerisine biraz tereyağı, böyle bir kaşık kadar tereyağı alıyorum. Sıvı yağ koymuyorum çünkü patlıcanlarımı sıvı yağda zaten kızarttım. Köftelerimi de kızarttım. Öyle tereyağım da aman aman çok fazla değil. Bir kaşık kadar salça kullandım. Domates salçası. Tekrar tuzunu atıyorum. İşte karabiberimi atıyorum. Kırmızı biberimi atıyorum. Yani suyuna da o baharatları e, koyuyorum ki ayrı bir lezzet katıyor yemeğimize diye. Hemen kaynar suyumu dökeceğim baharatlarımı koymayı bitirdikten sonra. Hemen kaynar suyumu döküyorum. Yaklaşık iki üç su bardağı kadar kaynar suyumu döktüm. İyice kaynattım çünkü ocak üzerinde pişirmeyeceğiz. Patlıcanımız ve köftemiz yarıya pişmiş olduğu için direkt fırına vereceğiz. Evet, ben genelde genelde fırın yemekleri yapıyorum arkadaşlar. Çünkü benim evimde fırın yemekleri çok daha fazla seviliyor. Tabii ki ara sıra ocak üstünde sulu yemekler de yapıyorum ama genelde tercihimiz fırın yemeklerinden yana oluyor. Bakın görüyorsunuz, iki yüz derecelik fırına gönderiyorum. Üzeri kızaracak. Bu arada patates püremiz için üç orta boy büyüklükte patatesimi haşladım. Patates püresini bir yemeklik olarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü sıcakken farklı bir lezzeti var. Soğuyunca ısıtmaya gelen bir e, garnitür değildir. Aslında patates püresi bir garnitürdür, bir ara sıcaktır, mezedir. Ama yemeklerin yanına çok yakışıyor. Böyle aşağı yukarı yüz gram kadar e, kaşar peynirini içerisine rendeledim süzdükten sonra. Böyle altında, dibinde böyle bir yarım çay bardağı kadar da bir su bıraktım. Bazı patatesler unlu olunca sütü çok fazla çekiyor. Biraz karabiber gezdirdim üzerine. Bir de tereyağımı koydum. Patates ezicimle iyice eziyorum. E, bu işlemden sonra süt koyacağım. Patates püresinin olmazsa olmazıdır. Biliyorsunuz ki patatesin nişasta oranı çok yüksek olduğu için sütü ve suyu fazla çeker. Şu anda yaklaşık bir buçuk su bardağı e, süt ilave ettim. Gözünüze koyu kıvam gelirse biraz daha sütle açabilirsiniz. Patates her şekilde sütü çeker. Bakın görüyorsunuz kaşarım içerisinde e, tellenmeye başladı. İyice karıştıra karıştıra patateslerimi eziyorum. Çok da kolaydır yapımı. Çok da lezzetlidir.
E, kadınbudu köftenin yanında, islim kebabının yanında, e, yani tavuk şinitzelin yanına, her şekilde çok güzel yemeklerin yanına yakışıyor. Proteinli yemeklerin yanına karbonhidratlı bir yiyecek olarak yakışıyor. Bakın görüyorsunuz gayet güzel bir şekilde. Bence bu kıvam yeterli. Bu size katı gelirse biraz daha da süt koyabilirsiniz. Hiç sorun değil. Ama görüyorsunuz, başta da gördüğünüz zaten gayet akışkan bir pürem var benim. Yani bir buçuk su bardağı süt yeterli geliyor. Hemen bir e, tepsimin içerisine alıyorum. Daha fazla ezip tam kaymak haline de getirebiliriz. Ama gerek yok. Bu da çok güzel oluyor. Çünkü patatesimiz pişmiş. Bunun için kendinizi yormanıza gerek yok. Bunu robottan da çekebilirsiniz ama gerçekten hiç gerek yok. Gayet güzel oluyor. Hemen yerleştirdim. Yaklaşık bir su bardağı kadar da kaşar rendesi üzerine koyacağım. O da ayrı bir lezzet veriyor tabii ki. Hem içinde hem dışında oluşu. Yaklaşık bir su bardağı kadar kaşar rendem var. Üzerine iyice gezdiriyorum. Zaten pürem pişmiş. Sadece üzerindeki kaşar eriyip kızaracak. O kaşarın eriyip kızarmış hali zaten o lezzeti veriyor ona. Hemen üzerine de böyle küçük bir parça tereyağı kesiyorum. Parça parça her bir yerine atıyorum. Bakın görüyorsunuz, öyle aman aman çok fazla bir tereyağı atmıyorum. Minik minik parçalar halinde dört beş tane attım üzerine. Hemen onu da fırına veriyorum. Ve bakın sonuca, görüyorsunuz kenarlardan hala kaynıyor, pişiyor. Harika bir lezzeti var. Gerçekten görünüşü kadar lezzeti de çok güzel. Çok da kolay bir yemektir. Bunun farklı sunumlarıyla kumpir haline de getirebilirsiniz. Sucukla, bezelye ile, salamla, sosisle. Ama bu hali bile kendini çekiyor. Hemen yanına fırından çıkardığım islim kebabımı da alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ve hemen size bir sunum yapacağım şimdi. Tabakların üzerine alacağım. Patates püremden ve islim kebabımdan şöyle bir göstermek istiyorum size. Üzerindeki domatesi ve biberi gayet güzel kızardı. Kendi yağını bıraktı. Çok güzel bir görseli var. Lezzeti de emin olun o kadar mı güzel olur. Hemen bir tabağın içerisine sizlere göstermek adına koyacağım ve sunumumu yapacağım sizler için. Bu iftar öncesi olan bir şeydi benim. Videolarımı hep bir gün sonrasında paylaşıyorum ya da iki gün. Daha öncesinden çektiğim menülerimde de var. Hemen şimdi sizlere göstermek adına islim kebaplarımdan iki üç tanesini tabağıma aldım. Bakın ne kadar güzel yağını bıraktı. Bakın görüyorsunuz, e, patates püremin kaşarı çok güzel rendelendi. Akışkan bir kıvamı oldu. Harika bir lezzet oluyor. Hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir ana yemek ikilisi bence.
Umarım mutfaklarınızda denersiniz, beğenirsiniz. Aklında olup denemeyen varsa tabii ki bunu deneyebilir. Çok lezzetli oluyor. Yapmadığım, yemediğim hiçbir şeyi sizinle paylaşmıyorum. Kanalıma abone olup beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum.